Hocam şöyle bir iki ürünü alsanız şöyle fotoğraf. Hocam bize dışarıda çay söylemediler, haberiniz olsun.
Aa, bak görüyor musun? Oturun hemen bir hem.
Benim gerçekten böyle ailemden. Teyzem dedim kızdı, onun için onu demiyorum, tamam mı?
Niye bizim şey Coşkun var bizim çaycımız. Halam diyor bana.
Gerçekten hani Allah razı olsun yani hocamdan.
Geliyor bakıyorum bugün dışarıda hiç birkaç sene önce gelmiş burada halam geldi. <laughs> Dedim ya.
Biz abla diyemiyoruz. Sen teyzem diyeceksin.
Estağfurullah.
Ayıp bir şey ya yani.
Hayır, ama ben hani oradaki ifade etmek istedim. Allah razı olsun hocam sizden. Yani yüzünüzde değil ben biliyorsunuz yani inşallah devam
Ne demek estağfurullah.
Bu daha iyi tabii.
ediyoruz. Bir saniye. Marka gözükmesin.
Bunu çevirir misin?
Bunlar üniversitemizin kendi adına tescillediği markalarıyla ürettiği ürün ailesi. Onların bir bölümü sadece. Bu alanda hem biz arı ürünleri hem tıbbi aromatik bitkiler ve onlardan üretilen ekstratlar, yağlar, çaylar ve özellikle sirkeler. Üniversitemiz Türkiye'de ilk defa kendi adına tescillediği markalarını bir başka firmaya, Düzceli girişimci bir firmaya lisanslama özelliğiyle Türkiye'de bir ilki oluşturuyor. Bu dört marka üzerinden şu anda özellikle Herbynia markasıyla Ultra Natura tarafından hayata geçirilen bu ürünler üniversitemizin hem toprak analizlerinden, bölgemiz çiftçisinin toprağını analiz etmekten başlayıp bölgemiz çiftçisine fide teminine, arkasından ürünlerin üniversitemizdeki Ar-Ge çalışmalarının yapılmasına, standart hale gelmesine, üretim süreçlerindeki kalite kontrolüne ve üretim süreçlerinin tamamının üniversitemizde gerçekleşmesiyle tamamı üniversitemizin aslında çatısı içerisinde gerçekleşen ürün ailesini oluşturuyor. Böylece toprak analizinden paketleme ve kargolamaya varıncaya kadar tüketiciyle tamamen üniversitemiz kalitesi ve güvencesiyle buluşan ürünler olma özelliğini taşıyor. Özellikle içinde hem kış hem özellikle içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde doğala çok önemli bir doğala ve katkısız ürünlere ve özellikle bitkilerden gelen şifaya gerçekten çok büyük bir eğilim var. Bu süreçte özellikle bazı bitkilerin tarih boyunca bilinen çeşitli hastalıklara, çeşitli rahatsızlıklara, çeşitli şikayetlere iyi gelen özellikleri var. Özellikle doğala ilgi duyan, sentetik ilaçla haşır neşir olmak istemeyen, kendisini özellikle tamamlayıcı tıbbın nimetlerinden özellikle fitoterapi alanına ilgi duyan Tüketicilerin bunlara ilgi duyduğunu görüyoruz. Bu sebeple alıyorlar. Özellikle aktarlardan, yine online satış ortamlarından ve ultranatura.com.tr'den ürünlere ulaşabilirler. İşte gördüğünüz gibi çaylar var, ekstraktlar var, sirkeler var, yağlar var ve bundan sonra da inşallah çok daha farklı ürün gamları katılmış olacak.
Hiçbir kimyasal yok, tamamen doğal ürünler.
Tamamen doğal, bölgemizin çiftçisinden yine üniversitemizin çatısı altında üretilen ve Ar-Ge'si yapılan, üniversitemiz çatısı altındaki üretim tesisinde üretilerek paketlenen tamamen doğal ürünler. Şu anda üniversitemiz hastane bölgesinde bulunan, yine üniversitemizin bu markalarının adını taşıyan mağazadan alışveriş yapabilecekleri gibi Teknopark içerisinde bulunan Ultra Natura ofisinden de satış yapılıyor.